Biz sağlık çalışanları için, sağlık camiası için, sağlık ailemiz için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, 7/24 her zaman yanımızda olan Tekirdağ Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'ı davetimi arz ederim.
Çok kıymetli kaymakamım, çok kıymetli il müdürümüz, sendika başkanımız, halk sağlığı müdürümüz, müdür yardımcısı arkadaşlarımız, başhekimlerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlıkçılarımız, onların görevlerini en güzel şekilde yapması için gayret eden yardımcı hizmetli kardeşlerimiz, şoförlerimiz, ambulans kullananlarımız, aklıma yani görüntüleme merkezleri, laborantlar, hepsi kimler varsa, aklıma gelen gelmeyen, özellikle saymadım değil, aklıma gelmediği için saymamışımdır. Bütün sağlıkçılarımız, hepinize saygılar sunuyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Tabii ki pandemi dönemi sağlığa olan ilgiyi arttırdı. Sağlığa olan ihtiyacın ne kadar da çok olduğunu bir defa daha anlattı bize. Hani derler ya, insanın neresi ağrırsa canı oradaymış. Hakikaten sağlık konusunda bütün bir dünyada pandemi uygulamaları ortaya çıkınca, bir pandemi ortaya çıkınca belki de sağlığın ve sağlıkçının ne kadar önemli olduğunu herkes kabul etti. Ağrımayan yerinizin ya da organınızın hiç varlığını fark etmiyorsunuz. Bazen örnek veriyorum. Ayak parmağınızdaki tırnağınız batmazsa tırnağın ne kadar gerekli olduğunu fark etmiyoruz bile. Pek çok kamu kurumu var ve bu kamu kurumlarının hepsi hakikaten çok önemli. Olmazsa olmaz. Çünkü insansak, dünyada bir toplum içerisinde yaşıyorsak pek çok alanda hizmete ihtiyacımız var. Ve sağlık bunların başında gelenidir. Sağlık her şeyin başı. Hep bütün konuşmalarımızda her şeyin başı sağlık diyoruz ya. İnsanın rahat etmesi, huzur bulması için gerekli olan şey sağlık. Evinizde bir rahatsızlık geçiren mi var?
Üzülüyorsunuz, kafanız oraya takılıyor. Bir sevdiğiniz mi rahatsız? Dışarıdan bir arkadaşınız, bir akrabanız, beraber çalıştığınız, büronuzdaki veya kurumunuzdaki birisi, kafanız oraya takılıyor. Ne zaman ki ondan güzel haber alıyorsunuz, işte o zaman huzurunuz yerine geliyor. Ve bunda da başat rol sizlerin. İyi ki varsınız. Değerli arkadaşlar, bu arada Sayın Sendika Başkanımızın söyledikleri. Emin olun bir sendika başkanı olarak görmüyorum. Sadece değerli bir dost olarak görüyorum kendisini. Her zaman gelip bütün problemlerinizi bize anlatıyor. Biz dediğim gibi sendika başkanı olarak değil. Madem ki bizim beraber çalıştığımız arkadaşlarımızın problemleri var. Öyleyse bu problemleri ortadan kaldıralım diye söylüyoruz. Ama hiç boş bırakmadı. Telefonla da boş bırakmadı, bizzat gelerek de boş bırakmadı. Burada toplanmamızın sebebi de Hamza Bey'dir, başkandır. Onu özellikle söyleyeyim size. Bunu mutlaka söyleyeyim. Tabii ki sağlık müdürümüz, tabii ki halk sağlığı müdürümüz, tabii ki hastanelerimizin gerek başhekimleri, gerek idarecileri, gerek çalışanları. Bunların hepsi her zaman beraber olduğumuz arkadaşlarımız. Onun için onların da uğraşıp didinip ya beraberimizdeki çalışan arkadaşlarımızın bu tür problemleri var, şöyle problemleri var. Bunlar bize sağlanırsa biz daha iyi hizmet edebiliriz gibi önerileri var. Bunlardan hiçbir zaman rahatsız olmadık. Her zaman bize yol gösterici oldu. Biz de onlarla birlikte neler yapabileceğimizi gördük. Ve en güzel tarafı da ben hiçbir sağlıkçımızın yoruldum dediğini duymadım. Bıktım dediğini duymadım. Yeter artık dediğini duymadım. Helal olsun bunlara. Bütün görev arkadaşlarım, yapan arkadaşlarımız. Covid'e burada bir başka Cengiz Bey'le beraber başlamıştık. Onu da güzelliklerle hatırlayalım. Şimdi başka bir yerde, özel sektörde ama yine sağlık için hizmet veriyor. Burada olan, bu beraber başladığımız ayrılan arkadaşlarımız oldu. Onlar yine başka yerlerde hizmet veriyorlar veya daha sonradan aramıza katılan arkadaşlarımız oldu. Onlarla birlikte de hizmet veriyoruz. Devam ediyoruz. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar. Onların emekleri de hiçbir zaman reddedilemez, inkar edilemez. Hepsinden Allah razı olsun. Değerli dostlar, marifet iltifata tabidir demiş eskiler. Burada toplanmamızdaki sebep de budur.
Biz karınca kararınca sizlerin yapmış olduklarını birer belgeyle tasdik etme gayreti içerisinde olduk. Bu neye yarar diye düşünülürse bizim elimizden gelen ve sizlerin hakikaten yaptığınız işi iyi yaptığınızı ortaya koyan bir belge olsun diye imzaladığımız bir belgedir diye düşünüyoruz. Bizim elimizden gelen bu. Tabii ki devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Sağlık Bakanımız, hatta Sayın Maliye Bakanımız, parayı da o buldu çünkü, ve diğer bakanlarımız, diğer belki sendika temsilcileri, meslek örgütleri, kimin faydası olduysa hiçbirini inkar etmeyelim. Hatırlamadığımız için saymamış olabiliriz sadece. Bütün bu değerli insanlar da sizlerin yapmış olduklarını ve bundan sonra yapacak olduklarını da takdir ettikleri için pek çok güzelliklere imza attılar. Pek çok güzel düzenlemeye, sizlerin gerek çalışma hayatını, gerek özel hayatını rahatlatmaya yönelik pek çok düzenleme yaptılar. Bunların bir kısmı mali, bir kısmı hukuki, bir kısmı normal günlük hayatı ortaya koyan, onu rahatlatan, ona yönelik olan düzenlemeler. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine müteşekkiriz. Hepsine teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Niye? Çünkü sizler bu insanlara, bu vatandaşına, hatta dışarıdan gelenlere, bu vatanın vatandaşı olmayanlara da hizmet veren, insana hizmet veren, Hipokrat yemini etmiş olan insanlarsınız. Sadece bu yapılan bu düzenlemeler de sizlerin önünü açıyor, yolunu açıyor, size daha güzel hizmetler verebilmeniz için fırsat sağlıyor. Bizler de burada sizleri temsil ettiğiniz bölümlerin birer temsilcisi olarak davet ettik. 7000 küsur, 7500'ün üzerinde sağlıkçımız var. Bunların hepsini bir araya toplayamazdık. Çünkü sağlık hizmetleri kalırdı bu defa. Bunun için temsilcilerimizi dedik ki bir araya getirelim ve sizleri buraya davet ettik. Buraya geldiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Yaptığınız bütün işler hakikaten hem bu dünyada görevinizi yaptığınız olarak görülür, hem de ben inanıyorum ki ibadet mesabesindedir. Allah rızası için yapıldığında mutlaka bu işin bir ecir kısmı da var. Ben buna inanıyorum. Yani hanelerimize güzel şeyler yazılıyor. Hep beraber.
Sizlerle birlikte olduğumuzu, yorulduğunuz yere han yapmaya gayret ettiğimizi lütfen bilin. Elimizden geleni bizler de sizler için yapacağız. Hepimiz bir ekibiz. Müdürümüz Ali Cengiz Bey bir vücudun değişik organları gibi dedi. Tabii doktor olunca böyle konuşulur. Mühendis olsaydı herhalde şöyle derdi: bir makinenin değişik çarkları, parçaları gibi. Ama ne derseniz deyin, isterseniz bir binanın tuğlaları gibi. Hepimiz birbirimiz olmadan yapamayız. Hepimiz birbirimize muhtacız. Niye? Bütün bir ekibin birer parçasıyız. Hepimize ihtiyaç var. En sonda ne diyelim? Sağlık olsun. Hepinize saygılar sunarım.